I am the king and will not be. I am the king and king, king and will not.
Arkadaşlar yanımda abim var arkadaşlar. Arkadaşlar yani burada abim var arkadaşlar. Adı Blair. Arkadaşlar adını değiştirmemiş. Arkadaşlar abimle biraz araba oynayacağız. Ha arkadaşlar kameramı kapatayım ve arabaya geçelim. Neredesin lan sen, yarış yapan mı? Neredesin? Ha, arkadaşlar harita gösteriyor, bakın ileride şurada. O da beyaz gösteriyor. Gel yarış yapalım. Gel ben yarış yapalım. Şurada bak.
Nerede başlayacağız?
Gel. Hayda. <laughs> Şuradan çıkarsak. Heh. Gel. Bekle, geç şuraya karşıma.
Karşı duvara ilk çarpan mı?
Evet. Gel bekle. Tamam. 3. Geç. 3.
Bir dakika Arda. Ben geri şu anda.
<laughs> 3 2 1 başla.
2, 1, başla.
Oha lan ne o hız? <laughs> Uy güzel çarptım ha. Senin ben gelişine kurban. Hadi gel araba savaşı.
Bir çıkıp geleceğim Arda.
Neden?
Geri geleceğim.
Zen malsın. Arkadaşlar ben geleceğim. Ve arkadaşlar abim gördüğünüz üzere karşımda duruyor arabayla. Ne yapıyorsun lan? Oğlum keşke bu binalara falan çıksaydık lan.
Gel gel drift yarışalım Arda.
Tamam gel.
En fazla drift'i yapan kazanır.
Tamam. Arkadaşlar muhtemelen drift'i o kazanacak. Ben drift'te pek iyi değilim.
O 7000 Arda.
Kim?
Çok iyi yaptın lan.
Eyvallah. Oğlum bende drift diye 692 gösteriyor bende. Benim galiba oyun çöktü arkadaşlar. Sen de kaça gösteriyor beni?
Ben 9000 gösteriyor.
Oğlum ben bir ara drift'i 100.000 yaptım. Sana fotoğrafını almışım, hatta sana göstereyim bir ara.
Aferin.
Videodan sonra göstereyim. Arkadaşlar bu arada ben drift'i 100.000 yapmıştım bir ara.
5000 yapıyorum şu an, 5000, 6000. Süper drift diyor bak. Arkadaşlar bakın şurada diyor bakın. Drift kuralları ve hızlı sürücüler diyor. Orada şu an benim rekorum 600 diye gösteriyor. Ama abi sen ne kaç diye gösteriyor?
Ben de şu anda 22.000 diye gösteriyor.
Arkadaşlar bize bug oldu. Arkadaşlar ben orayı bir ara 100.000 yapmıştım. Ama bayağı uğraşmıştım böyle bir saat falan. Bak arkadaşlar drift rekorumuz da yukarıda yazıyor. Şu an 8000 mesela 9000 oldu. Sen kaç yaptın?
13.000.
Sen nasıl yapıyorsun oğlum? Sen çok az yapıyorsun.
Senin 31.000 şu anda.
Tövbe tövbe. Sen nasıl yapıyorsun oğlum? Sen neden arkadan geliyorsun ki?
Bilmiyorum ki abi.
Gelse sen bana nasıl yaptığını göster.
Normal yapıyorum abi işte.
Aga be.
Seninki sadece hile var yani. Özel araba aldın ya galiba ondan. Arabadan arabaya drift şey değişiyor abi galiba.
Ben drift modundayım. Ön alakası yok. Bak ben ne yapıyorum, benim yaptığımı izle bak.
Ben de drift modundayım.
Mesela ben ne yapıyorum sen de böyle yap bak. Hem ileri gidiyorsun öyle dönmüyorsun işte. Hem ileri gidiyorsun hem sağ sol yapıyorsun bak. Gördün mü? O zaman
Abi drift de bana mı öğretiyorsun be?
normal driftçiler böyle dönüyor etrafında ama bak biz böyle sağ sol yapıyoruz. Sağ solda çok drift şeyi veriyor arkadaşlar. Mesela şu an ben 3000 oldum, 4000, 5000, bak 6000, mesela 7000.
Sen de direkt geçiyor. Ben de direkt geçmiyor işte abi. Ben de yavaş yavaş çıkıyor.
Neden kızı ya?
Bilmiyorum ki abi.
Arkadaşlar bu arada oyunun adı Car Parking 3D. Dur bakalım aynı.
Car parking işte.
Bak Car Parking aynen bak. Üstünde yazıyordu arkadaşlar. Benim rekorum kaç?
2300.
Benim.
Pardon 68.000.
<laughs> 2300 ne ya? Gel bir de son olarak şey yapam. Araba savaşı yapam. Sonra videoyu sonlandıram.
Yapalım Arda'cığım hocam hocam hocam.
Gel ifaden alayım şurada. Sana çarpayım. Arabanı mahvedeyim.
Yakalanma açma.
Yok araba savaşı.
Araba savaşı.
Çarpmaca.
Gel.
Gel lan sana doğru geliyorum.
İlk baş bul beni. Sonra çarparsın merak etme.
Oğlum kaçma kaçma. Ve arkadaşlar geldik arkadaşlar. Şimdi abimle araba savaşı yapacağız. Ben abimin arabasını mahvedeceğim. Gel lan. İfaden alayım. Ne oldu lan? <laughs> Oğlum yok oldun lan benle. Ama geri geldin tabi.
Dur, yarış modunu alayım. Yarış modunu aldım. Neredesin sen? Gel. Gel oğlum, kaçma kaçma, araba savaşı. Gel la zaten, gel şurada video sonlandıracağım. İfadeni alayım bir kere, arabanı mahvedeyim öyle. Ziya. Oy dur. Ne oldu la? Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.